Birbirimizi her gün bağışlamalıyız. Başkaları için şefaatte bulunduğumuzda sözlere gerek olmadan onları bağışlamış oluruz. Bağışlama hizmetinden usanmayan topluluğun her bir üyesi, kardeşi tarafından da her gün bağışlanacağına emin olabilir. Başkalarının yükünü üstlenen kişi, kendi yükünün de bir başkası tarafından taşındığını bilir ve yalnız bunun bilmenin verdiği güçle bu yükü taşımaya devam eder. Başkalarının dinlemeyi, etkin yardımseverliği ve başkalarının yükünü üstlenmeyi kapsayan hizmetler sadakatli bir şekilde yerine getirildiğinde en büyük ve en yüksek hizmet olan Tanrı sözünün hizmeti gerçekleşebilir.